Altını kır, bir anda şok et adamı.
Go.
Altına da hatta A da koy. Bakayım.
Kesin. Bir anda çık bak.
Ha Nuri, Nuri
Bir anda çık. Bir anda çık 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 çık. Çık hadi çık.
Nuri niye bununla girdin? Daha demin ölmedi mi sen?
Aptal aptal. Enayi bu.
Uy Nuri şans.
<laughs>
Bak Berat, sabahtan beri kesiyorum base yapıp ama hepsi bok gibi set kokuyor set. Bak 1 2 yok 1 1 1 2 1 2 2 3 2 3 3 4 3 4 4.
Kanka.
Sadio Mane penaltı kaç.
Emir.
Ben de yenik.
Ben indireceğim işte şimdiden.
Tam indir.
Emir.
Ne?
Aga senle düel attık bak. Sonra ben daha çok rekt attım da. Aga yemek yedim, envantere koyuyordum, daldın ama anasını satayım ya.
Kan koyma, ben de yok, ben koymuyorum ki. Mal mısın? Yemek yedin saldık. Nuri öldü Nuri.
Kanka bir bekledi ya.
Helal.
Yani bir
Vur dur dur. Kürek. Aa kaçtı kaçtı. Aşağı. Evet claim'i.
İyi. Aa vuruyorum vuruyorum. Çabuk.
Aa vuruyor vuruyor. Vur vur. Hız gücüm bitti.
Aga benim açlık var. Adam bana vurdu.
Oğlum 3 kişi bir adamı kesemiyoruz.
Adam bir şey diyeyim mi? Kanka adam bana sapladı arada.
<laughs> Aa tiset tiset. <laughs> Bas bas bas. Adam
Emir abi açlık var.
Vuruyorum 50 kişi.
yılın direncini yaşadı adam ölmedi.
Açlık var. Açlık var. Bana biri yemek atsın, açlık var.
Arkadaşlar yemek at yemek at yemek at yemek at. Nuri yemek at.
Gel gel al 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 al. Lan Berat ölüyor, yardım.
Ben Nuri ben seni
Tamam vuruyorum vuruyorum vurdum.
Ben tit aldım, ben tit aldım, ben tit aldım götürüyorum.
potluyorum. Nuri.
Ben tit aldım götürüyorum emme.
Tamam. Maden PP.
Ben tit aldım, ben tit
Berat koş.
Bilmiyorum ben herkes dalıp oyun dondu.
aldım götürüyorum.
Tit aldım ben. Tit bende, tit bende.
Tamam tamam. Nuri.
Tit maden, tit maden, tit maden.
Nuri ben de geldim sana.
Aa tek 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 vur vur vur. Enişliyor.
Nuri vur vur.
Beyler ölüyorum. Beyler ölüyorum. Ölmüyorum. Ender Pearl attım. Hala ölmüyorum.
Nuri çıkartmıyorum gel gel. Bloğum
Biz
Aa spamladım.
yok.
Beyler
Berat'la
Başka bloğum yok.
dışarıdayım.
tit öldürüyoruz. Biz Berat'la tit öldürüyoruz.
Beyler dışarıdayım. Öldüm.
Nuri.
Beyler dışarıda öldüm ya.
Çıkartmıyorum.
Neredesiniz?
Öldüm ben de öldüm.
Nuri beni aldı bu.
Oğlum.
Aa gene tek tit gene tek aldım. Çıktı.
Oğlum siz vallahi
Aa öldü, biz birini öldürdük. Biz birini öldürdük. Berat Berat gel Berat Berat boş ver boş ver boş ver.
Ben Berat'ı tepe attım.
ben öldüm ya. 2v1 yedim.
Aa ben birini öldürüyorum. Birini öldürüyorum ben. Ende öldürdüm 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 ben birini daha öldürdüm.
Ben Berat. Tamam Mugo senin set çıktı.
Tamam çok.
Mugo senin set çıktı. Kanka onlar claim attı buraya da. Bir şey diyeceğim. Beni Berat'ın çekmesi lazım. Berat savaşa girme çek beni.
Tamam tamam at ben atın bana atın.
Köşeye git. Köşede oyna. Anca bunu köşede kesebilirsin. Üste çıkartma. Uf.
Bravo.
Helal. Gördün çocuğu. Teke al, zorlama. Helal. Oy. Gördünüz. Gördünüz. Helal. Nuri ben
YouTube 1. Koca çöplük. Bu şarkı. Olsun sözlük. Oy oy. O, ama kanka yapmayacaktın onu. Helal. Ölüyor ölüyor. Helal. Hadi hadi Nuri. Su koydu. Yukarı çıkacak. MC'deyiz.
Ama şimdi değil, sonra.
Aha. Ağır laf dedim. Set kasmaya giriyor. Kasabiliyor ya sözde.
Böyle oyunda değil misin?
İşte. Helal Nuri. Çıkmasın. Helal.